Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Bu seri için bir like patlaması istiyorum yani. Evet, gidelim rotama. Evet arkadaşlar, texture pack için artı 100 like gelirse <clears throat> texture pack'i paylaşacağım. Eyvallah kardeş. Arkadan boost'un yani bana. Bak gene boost. Of ya. Arkadaşlar şansa bakın. Arkadaşlar böyle şerefsizler işte videonun içine ediyor. Şerefsiz. Arkadaşlar kurtulduk. Gerizekalı sağ olsun. Kurtardı ama 1,5 kalbimiz kaldı. Ağaçlarımız da bayağı çoğaldı. Arkadaşlar biz birbirimizi iki kere elle iki kere vursa veya bir kere gittik yani, yandık. İnşallah buraya gelmemişlerdir ya. Bir chest. Oha ama. Bu rotayı hiç bilmiyorum arkadaşlar. İlk defa oynuyorum. Double chest. Boş sayı hiç şaşmayın. Ona almamışlar gerizekalılar. Doyur Mehmetcan karnını, doyur.
Oh be. Canımız dolsun bari. Arkadaşlar 8 kişi kaldık. Deathmatch'e gideceğiz ama gebereceğiz. Ya bu chestlere bir kılıç çıkma mı ya? Yani çok gıcık iş. Böyle şey tüküreyim. En azından bir tahta balta çıkaydı yani. Ah. Hii! Arkadaşlar atlayamadım. Neyse arkadaşlar bir elde atalım. Girelim bakalım şuraya. Zona 85 tamam. Arkadaşlar kendine özel, kendi adıyla, gerçek adıyla skin yapmasını bilen lütfen yorumlarına ben biliyorum yazsın. <clears throat> Lütfen yani. Bana da yapabilecekleri ben yaparım desin. Yoruma desin, ben adımı vereyim, gerçek adımı. Lütfen yani siz bana yapın. Son oyuncuya da giren olsun. 1.7 ve 1.7.4 de işe yarasın. Lütfen. Emir. Of neyse boşverin. Şimdiden kesin bir ümit çıkar. Zone 85 beyler o yanlar. Sizi çok bekletmemişim. Umarım kaç dakika olmuş? 5 dakika. Yani fazla da sayılmaz. Gerizekalı. Selamun aleyküm. Arkadaşlar oynadım zaten Hitachi ilk baştaki gördünüz. Buraya giren beni bulabilir yani.
Bunu da yazalım, belirtelim. Abone olan olsun mümkünse. Object durumlarsa ama olurlar isteseler. Kanal varsa neyse arkadaşlar devam edelim. Survival Games, Survival Games, Survival Games, Survival Games. Seni çok severim. Hunger Games, Hunger Games, Survival Games. Arkadaşlar şurada iki tane arkadaşımız var. Kardeş var, ağalar var. Şuradan bir enerincisine ya. Çıksana kılıç. Ne oldu lan bana kılıç derim ya. Oha ama bak vallahi küfür edeceğim. Küfür gibi ya. Ananın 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 ananın. Öleceğim, bana vurun ebesini tık tıkları. Biri mi vurdu? Hangi ne vurdu? Ha, biri vurmayı. Ben gidip şu chestleri boşaltayım. Hayvan olduk, hayvanın biri gemide. Yani bu herif kesin kaybettik. GG yapamadık. Neyse. Sıkıntı yok. Adam var mı lan gemide? Beyler yokmuş gemide adam. Gidip kesek yani ya. Şu gemide kesin vardır ya, ama bilirim. Yok, atmak istemiyorum. Bakalım kankilerimiz var mı burada, ağalarımız. Oo, alalım ortadan bir dal. Buraya birileri gelmemiş. O yüzden GG yapabiliriz. Oley be. Demir kılıç. Ama bir işe yaramaz, setimiz yok. Ya lan setsiz demir kılıç ne işe yarar? Biraz da mantıklı düşünmek lazım ama değil mi? Bu gemilere biri gelmediyse var ya yaşadık. Set çık be oy. Kardeşim küfür gibi, vallahi gene küfür gibi ya. O kadar chest'ten bir kılıç set falan çıkmaz mı ya? Ben bu demir kılıçla ölürüm geberirim ya böyle. Yazıklar olsun ya şu chest'i. Şu gemiyi boşaltmışlardır ama. Onu bilirim. O bir kesin. Bir chest'i boşaltmayan yok. Emir kardeşimiz var.
Arkadaşlar GG'lendik işte. Ben biliyorum zaten set olmadan bir boka yaramaz. Neyse arkadaşlar, bir dam atsak 9 dakika olmuş arkadaşlar, az yani bir elde atalım. Bu elden öldürsem bu videonun adını fail fail koyacağım. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa kusura bakmayınız. Aşağıdan geliyor. Of. Ay ananı ya oyun. Bir yerde boş olsun ben gözünü seveyim. Bir yer. Lan bıktım vallahi ya. Lan açılsana. Ağzını kırdıklarımın yerleri. Bir yere gitsen ok çekeceğim. Arkadaşlar 10 dakika oldu ya, 11 dakika oluyor ama hadi. Ha gir şuraya. Bak buraya da girdirmedi. Anasını satayım kaç kişisiniz orospular. Arkadaşlar lütfen küfür saymayalım. Lan gir açılın sana bir yer kardeşim bak. Dımını sabini bizi zaman. Ulan videomuzu geldi. Arkadaşlar herhalde buranın açılacağı yok. Yani iki el attık artık videoyu burada keselim. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Abone olmayı ve yorum atmayı, like atmayı sakın ve sakın unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın.